Arkadaşlar selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size biraz teke zamandan bahsedelim diye söyledik. Şimdi teke zamanı bizim Şanlıurfa için geldi arkadaşlar. Tekelenmeye başladı hayvanlar yavaş yavaş. Tabii kısırlar vesaireler, süt verenler biraz daha birkaç gün sonra kendini toparladıktan sonra havalar serinlemeye başladı. Şimdi arkadaşlar bizim Urfa'da teke zamanının pek bir fazla bir önemi yok, öyle söyleyeyim. Bizde fazla soğuk olmuyor. Adana, Antalya bölgelerinde de pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Orada da havalar, kışları iyi geçiyor. Yalnız İç Anadolu bölgesi, Doğu Anadolu bölgesindeki karlı bölgeleri söylüyorum. Oradaki teke zamanını ayarlamaya çalışsınlar arkadaşlar. Yani doğumları cemre düşümünden sonra doğumları yapmaya çalıştırsınlar diye söylüyorum. Tabii onların tercihidir. Belki daha tecrübeliler başka yöntemde alıyorlar. Onu bir şey diyemem. Ama anlatmak istediğim konu teke zamanını ayarlayın. Gelişi güzel çıkarsa, ya kışın ortasında çıkarsa hayvanları telef etme şansınız yüksek olabilir. Onun için söylüyorum. Şimdi mesela Antep vesaireler, onlar zaten tekeler başladı. Onlar iki havalar bizden daha önce serinledi. Ondan sonra Diyarbakır gibi yerlerde tekeler başlamıştır diye düşünüyorum yani, çünkü hava serinlemesiyle, yani serinlemeye başladığı zaman, sıcaktan serine geçmeye başladığı zaman tekeler tekelik yapmaya başlarlar arkadaşlar. Onu söylemeye çalışayım. İşte çebişlere ne zaman tekeye verelim diye söyleyen arkadaşlar için söylüyorum. Arkadaşlar ortalama zaten 24 ayda boy gelişimi tamamladığı zaman, kasayı da bir sene içinde yaptığı için doğumu 24. aya gelecek şekilde ayarlarsanız, yani en sağlıklısını söylüyorum, 6 aylıkta oğlaklar tekeye gelebiliyor. Tutanlar çok az ama yani tekeye geliyorlar, çok tutmuyorlar ağırlıklı. Tutanlar da çıkıyor içinde. İkinci alternatif mesela 1 yaşında tekeye gelenler var. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Benim en iyi size tavsiye edeceğim konu 19. ayda, 18, 19, 20. ayda tekeye verilmesi. En mantıklısı, yani boy kaybı olmaz hayvanlarda diye söylemeye çalışıyorum. Onun dışında tekeyle ilgili bazı bölgelerde, gittiğim yerlerde, işletmelerde falan teke öncesi hem tekeye hem keçilere aşı yapıldığını biliyorum. Aşıların ne olduğunu bilmiyorum, ben uygulamadım. Onlar da bölge iyi bir veterineriniz varsa, güvendiğiniz şahıslar varsa, yani tekenin hastalık kakıp dağıtmaması ya da hasta hayvanın iyileşmesi gibi hayvanlar bir şey olmaması adına tekelik zamanında hastalık taşınmaması adına söylemeye çalışıyorum. Yani bir hasta hayvana teke aşar, öbür şey yapar. Öbürlerine de hastalayabilir teke. Onun için söylüyorum. O aşılar da yapma imkanınız varsa, bulabilirseniz o aşıları da yapın. Bir zarar olmaz. Aşının hiçbir zararı yok. Aşılar bayağı güzel. Öyle söyleyeyim. Şöyle bak.
Ondan sonra işte anlatmak istediğim konu bu kadardı zaten. Yani biz sadece bugün tekeyi anlatalım diye söyledim. Hani tekeyle ilgili şeyler zamanı geldi diye düşündüğüm için söylüyorum. Bugün de biraz da vaktim vardı. Yani dedim ben bir çekim yapayım. Biraz da hayvanların başındayım bugün. Ondan sonra şey de anlatalım. Mesela en sağlıklısı teke arkadaşlar. 3 yaşındaki tekeler en sağlıklı tekeleyenler. 2 yaşındakiler de iş görür. 1 yaşındakiler de iş görür. 9 aylıklar da iş görür. Keçi kısmında pek sıkıntı yapmaz. Ama en sağlıklısı, döl verimi en yüksek model 2,5-3,5 yaş arası daha üstü. Onlar sıkıntı yapmazlar. Tekelikte en iyileri onlardır. Yani tekelik döl tutumu bakımından söylemeye çalışıyorum. Öbürleri tekeler mesela onlar çok hırslı olduğu için çok tekelediklerini görürsünüz ama keçileriniz biraz daha teke tekrarlama yapar. Ama büyük tekelerde böyle bir sorun pek nadirdir. Çok az olur. Büyük tekeler her zaman aşımları falan çok az da olsa, gençler gibi olmasa, yani sürekli hayvanları sıkıştırmasa da onların tekelikleri daha kalitelidir. Öyle söyleyeyim. Onu anlatmaya çalışalım arkadaşlar biraz dedik. Yani elinizde imkan varsa o şekil yapmış olursunuz diye söylüyorum. Ondan sonra işte tekemize şey yapalım. Bir tane tekemize gösterelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu elimizdeki çebişimiz geri kabak açmış. İşte bunu biz kullanmayı düşünüyoruz. Niye kullanmayı düşünüyoruz? Elimizde bir tane şeyimiz var arkadaşlar. Bu modelde bir tane daha var. Simental dediğimiz tam orijinal olmasa da bir simentallik hakim. Rengi bakımından, şey bakımından. Ondan sonra arkadaşlar şu keçi hakkında yorum gelmedi arkadaşlar. Ben Facebook'ta da paylaştım birkaç yerde. Yani Halep Angola Nubian kırması diye söylendi. Yani Nubianlık var, onu biliyorum. Ama ne derece olduğunu ben bilmiyorum. Nubian'la fazla bir ilgim yok. Araştırdığım kadarıyla Nubianların tarzı bu yani. Renk olarak bak şey açısından. Yani benim kastettiğim keçi şuydu arkadaşlar. Şu keçiyle o teke eşleşirse güzel bir renk ortaya çıkar diye söylüyorum. Ondan sonra bu bizim oğlağımız arkadaşlar. O da tekelik yapıyor şu anda. Tabi yaş mesela 2,5-3 yaşındaki tekeler her zaman bu gençlerden daha verimli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani bunlar da iş görmez mi? İş görür. Yani biz şöyle söyleyeyim size. Ben şahsım ve buradaki çevredeki tüm insanlar 2-3 hayvan, 5 hayvan besledikleri için şu yaşta bir tane oğlak alırlar.
Yeterli oluyor arkadaşlar. İşlerini görüyorlar yani, öyle söyleyeyim. Yani küçük olması, yani yaşı küçük olması döl verimini etkilemez. Tabi büyük tekeler gibi olmaz. Ama şimdi adam da tutup da iki keçi için 10 bin 15 bin lira teke bağlamaz. Ya da 9 bin 7 bin diyelim teke bağlamaz. En fazla bağlayacağı şu tarz çebişler olur. 3-4 bin lira bir şey olur. 5 bin lira fazla. Onda en fazla 10 keçisi olursa yapar onu. Ya da 3-5 tane arkadaş ortaklaşırlar. Şu tarz bir tane alıp dönüşümlü olarak ya da hayvanları gece beraber yatırırlar. Tekeye gelmiş olan hayvanları tekelemiş olurlar diye söyleyelim. Dediğim gibi işte arkadaşlar, şu keçimle orası eğer eşleştirme şansım olursa güzel olur. Ha, şu anda hayvanımı da şeye koymuşum. Sahiplenmeye de koymuşum. Ha, kısmet olur. Bir arkadaş alırsa gider. Keçim de tekeye gelir diye bekliyorum. Eğer beklentim olmayacak gibi duruyor. Şu hayvanımın tekeye gelmesini bekliyorum. Çünkü hem genç hem yapısı güzel. Onu bekliyorum açıkçası. Dün bir tane bu tekeye gelmiş gibiydi. Tabii gözümle görmediğim için biraz akıntısı vardı. Artık tekeye hazırlanıyor diye düşünüyorum. Yani şu hayvanımız. Bu da daha 8-9 aylık bir şey. Onu tekeye vermemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Verirsek eğer boyda kalır. Boyu gelişmez. Yani bu hayvanın 24 aylığa kadar sırt yüksekliği yerden yükselme mevsimidir. Ondan sonra kasaya girer. Ama şu anda o alanın boyuyla şu keçinin boyu hemen hemen aynı. Çok az bir fark var. Sadece bunu sallık yani yetişkin keçi. Bu da anaç keçi. Yani 3-4 doğum yapmış. Şimdi ona kıyasladığın zaman niye bunu erken tekeye vermiş arkadaşlar? Öbür, yani anlatmak istediğim konuyu uzatmayacak olursam, hayvanlarınızı tekelemeyi, mevsimini siz ayarlamaya çalışın. Soğuk yerler için söylüyorum. En erken cemrelerin düşmesiyle beraber. Tabii çok da bekleyip de keçilerinizin çoğunun tekeye gelmemesi olayı da olabilir. Onu da ayarlamak lazım. İşte oraya bir dikkat etmek lazım. Yani o biraz daha tecrübeli, bölgeye hakim kişiler, yani hayvancılık yapıp da bölgeye hakim kişiler o şekilde o tarzlara bakmalarını öneririm. Yani biraz daha destek almanızda fayda var. Bilen arkadaşlar için zaten bir sıkıntı yok. Zaten benim videomu da dinlemesine de gerek yok. O zaten bize mantık verecek insanlar var. Yani bizden daha bu işte tecrübeli olan insanlar var. Onları biliyoruz. Hatta bazı arkadaşlar bize de yardımcı oluyorlar sağ olsunlar. Yani onlardan da şikayetimiz yok. Daha da memnun oluruz. Bazı konuları bilmediğimiz konu olabiliyor. Onlar da bize destek oluyor. Ya da oradaki coğrafi durumunu bilmiyor olabiliyor. Biz de ondan istifade etmiş oluyoruz arkadaşlar. Onu da söylemeye çalışayım. Yani Uzun lafın kısası çebişler için teke katımı benim görüşüm 18-19 aylıktan sonra yani 24 ayda zaten boyunu yapmış olacak, doğumunu yapacak, boy kurtarmış olacak, kasayı da yapar. Hayvan kasada sıkıntı yok yani o yaşlandıkça kasayı genişletir. <clears throat> Ondan sonra anlatacağımız başka ne konular var. Bu konuya ilgili dediğim gibi bu aşıyı da ben bir ara bir arkadaş da yaptı, uyguladılardı. Hani keçileri onlar da o zaman yeni sezon toplamışlardı. Özellikle de hani kendi sürüsü olan arkadaşlar da pek sıkıntı olmaz da. Yani bazı arkadaşlar işte dışarıdan hayvan getiriyor ya da komşuların dışarıdan hayvan geliyor. Hayvanın içeriğini bilmiyorsun. Hayvanın besleme şartlarını bilmiyorsun. Ve senin teken onu atlıyor. Onda bulaşıcı bir hastalık varsa diğer hayvanlara da bulaştırıyor. Çok tabii çok ender bir durum arkadaşlar. Bu yaygın bir durum değil, onu söyleyeyim. Hani çok ender yani. Böyle bir durum yani öyle söyleyeyim %5, %10 bir orandır. Ama ona da mahal vermemekte fayda var diye söylüyorum. Onun dışında anlatmak istediğim konu bugünlük bu kadar olsun. Üstüne katacağım bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Şu anda aklıma gelmiyor. Eğer siz de aklınıza bir şey gelirse yorumlar kısmında yazarsanız ben de size yardımcı olmuş olurum. Öyle söyleyeyim arkadaşlar.